Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gri yayıncılıktan madde ve özellikleri konusundan soru çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuz saf bir maddenin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu maddenin öz kütlesi 1 ve 2 aralıklarında nasıl değişir? Kütle hacim grafiğinde doğrunun eğimi bize öz kütleyi veriyordu. Eğim sabitse öz kütle de sabitti arkadaşlar. Birinci aralığa baktığımızda kütle ve hacim düzgün bir şekilde artmış. Düzgün bir şekilde artıyorsa D eşittir M bölü V. Hem kütle düzgün bir şekilde hem de hacim düzgün bir şekilde, o zaman öz kütle sabittir. Bu değişmemiş diyoruz arkadaşlar. Öz kütlemiz değişmemiş. İkinci aralığa baktığımızda da ikinci aralıkta şu şekilde grafik ilerliyor. Hacim ne yapmış? Sürekli artmış oluyor ama kütlemiz ne oluyor? Kütle değişmiyor arkadaşlar. D eşittir M bölü V'den ikinci aralık için yazıyorum. Bu sabitken hacim ne yapmış? İkinci aralıkta artmış. O zaman öz kütle ne olacaktır? Azalacaktır. Cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. İkinci soru saf bir maddenin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bu maddenin sıcaklığı 1 ve 2 aralıklarında nasıl değişmiştir diyor. Birinci aralıkta kütlemiz sabitken hacim artıyor. Demek ki hacim artıyorsa maddenin sıcaklığı artıyor. Birinci aralıkta artmaktadır sıcaklığı. İkinci aralıkta doğrunun eğimi sabittir. Eğim sabitse öz kütle sabit. Öz kütle sabitse sıcaklıkta değişmiyor. Çünkü kütle ile hacim düzgün bir şekilde artıyor. Burada ikinci aralıkta değişme olmuyor. Artar, değişmez. Hangisinde var? Edirne'de var. Cevabımız Edirne diyoruz. Üçüncü soru içerisinde H yüksekliğinde X sıvısı bulunan kaba kap dolana kadar H üssü yüksekliğinde X ile karışabilen Y sıvısı dolduruluyor. X, Y sıvıları ile bunların karışımından oluşan karışımın kütle hacim grafiği şekildeki gibi olduğuna göre H üssü kaç H'tır diye sormuş. Evet, karışabilen X, Y sıvıları arkadaşlar Y sıvısı ilave etmişim. H üssü kadar, bu H üssünün kaç H olduğunu söylüyor. Kütle hacim grafiğinde verilenlerden yararlanarak karışımdaki X ve Y'nin hacimlerinin oranını bulursam H üssünü de H cinsinden bulmuş olacağım. Şimdi genel formülümüzde karışımın öz kütlesinden yararlanmak için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evet, X'in öz kütlesini yazmak istediğimiz zaman X'in öz kütlesi tam şu köşelerin 4M bölü 2V ya da şuraya alırsınız 2M bölü V, 2M bölü V arkadaşlar. Karışımın öz kütlesini yazarsam o da şu köşeleri alıyorsunuz, bakın D karışımda M bölü V kadar oluyor. Y'ninkini yazarsam şurası tam köşe, D Y'ninki de M bölü 2V oluyor. Y'nin öz kütlesine ben D dersem bu 2D büyüklüğünde olur. Bu da arkadaşlar 4D büyüklüğünde olur. Karışımın öz kütle formülü ise D karışım eşittir kütlelerin toplamı mx artı my bölü Vx artı Vy şeklinde yazıyorduk arkadaşlar. M yerine de biz D çarpı V yazabilirdik. Şimdi D karışım neydi? D karışım 2D idi. Evet, yerine yazıyoruz 2D. X'in öz kütlesi 4D idi. X'in kütlesi yerine öz kütlesiyle hacminin çarpımını yazıyorum. 4D çarpı Vx diyoruz. Y'nin içinde D çarpı Vy şeklinde yazdım. Bölü Vx artı Vy şeklinde. İşlemi düzenlediğimizde arkadaşlar D'leri şöyle bir sadeleştiriyorum bakın. Şuraya geçeyim. 2Vx artı 2Vy eşittir 4Vx artı Vy çıktı mı? Vy'yi diğer tarafa eksi olarak bunu bu tarafa atarsak arkadaşlar Vy eşittir 2Vx kaldı mı? Buradan Vx'in Vy oranı ya da Vy'nin Vx oranı fark etmez. Ne çıktı? 2. Altta 1 var. Yani Y'nin hacmi X'in hacminin 2 katı olduğunu anlıyoruz. O zaman buranın hacmine ben V dersem X'in hacmine Y'nin hacmi 2V olması gerekiyordu. H üssü de H'ın kaç katı olur o zaman? 2 katı olmuş olur arkadaşlar. Birinci çözüm yolunu bu şekilde yapabiliriz. Bu sorunun ikinci bir yolu daha var arkadaşlar. Daha kolay ve daha pratik. Onu da size göstermek istiyorum hemen. İkinci yolda şöyle. X ve Y sıvılarının hacimce karışma oranlarını şu şekilde bulabilirsiniz. Bakın X'in tam şu noktası, bunun bu noktası ve şu noktası şöyle bir düşey çiziyorsunuz arkadaşlar. Şu mesafe 2 birim, bu mesafe 1 birim. Karışım hangisine daha yakınsa hacimce ondan daha fazlaydı. Ama burada oran önemli olduğu için şöyle X'in hacmine Vx diyoruz. Düşey doğrultuda çiziyoruz. Yani kütle eksenine paralel çiziyorsunuz arkadaşlar. Buna da Vy dersiniz. Ve tam karışımın olduğu nokta şu noktaya göre tork alırız. Arkadaşlar tork alırsak şurası 2 birim, burası 1 birim. Tabi torku bilenler için bu. 9. sınıflar bunu daha tam bilmiyor arkadaşlar. 9. sınıflar bu şekilde yapmasın. Vx çarpı 2 diyorsunuz. Vx çarpı 2 birim eşittir Vy çarpı 1 birim. Buradan Vx'in Vy'ye oranı ne çıkıyor? 1 bölü 2 çıkıyor. Şurasının hacmi X'in hacmi V ise burası da 2V olması gerektiği için H üssü H'ın kaç katı olacak? 2 kat olacak. Bakın böylece daha pratik bir yoldan da çözmüş olduk gençler. Dördüncü sorumuz aynı sıcaklıktaki X ve Y sıvılarıyla yapılan karışımın ve X, Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Karışımda Y'nin hacmi X'ten fazladır. Evet, üçüncü sorun bir devamı niteliğinde arkadaşlar. Karışım X ve Y sıvılarından hangisine daha yakınsa o zaman hacimce o sıvıda daha fazla vardır ve karışımın öz kütlesi o sıvının öz kütlesine daha da yakın olur arkadaşlar. Şöyle bir doğru çizdiğimizde herhangi bir yerden çizebiliriz. Bakın şurası bir birim ama burası bir birimden az. Kime yakın? Y'ye yakın. Düşey çizdiğimiz doğrular bize hacimleri hakkında bilgi verir. Yatay çizdiğimiz doğrular da arkadaşlar bize kütleler hakkında bilgi verir. Mesela şurası bir birim, burası da eşit bir birime. Ama şurası bir birimken burası bir birimden az. Düşeyde hacimler hakkında bilgi veriyoruz. Yatayda kütleler hakkında bilgi edinebiliyoruz arkadaşlar grafiklerde. Pratik olarak bunu normal formülden de yapılabilir. Karışımın kütle hacim grafiği Y'ye daha yakın olduğu için bu doğru arkadaşlar. 2, X ve Y'den eşit kütlede karıştırılmıştır. Evet, baktığımızda şu yatay çizgiler eşit uzunlukta mı? İstediğiniz yerden çizebilirsiniz. Orayı gördüğümüz için oradan çiziyoruz. Bu da doğru. 3. Karışımın öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinin yarısına eşittir diyor. Karışımın öz kütlesine baktığımızda X, önce X'e bakalım arkadaşlar. X'in öz kütlesi ne burada? 2M bölü V. 2M bölü V.
Karışımın öz kütlesi de nedir? M bölü V. Bakıyoruz, karışımın öz kütlesi X'in öz kütlesinin tam yarısına mı eşit? Evet. Demek ki üçü de doğru diyoruz. 5. Kütle hacim grafiği şekildeki gibi olan zeytinyağının 1 litresinin fiyatı 20 TL'dir. Buna göre bu zeytinyağının aynı sıcaklıkta 1 kilogramının fiyatı kaç TL'dir diyor. Arkadaşlar kütle hacim grafiği verilmiş ama hacim litre olarak verilmiş. Dikkat edin, 10 litresi 8 kilogrammış. O zaman 1 litresi kaç kilogram onu bulalım hemen. 10 litresi 8 kilogram ise zeytinyağının acaba 1 litresi kaç kilogramdır diyoruz ve buradan arkadaşlar x eşittir. Buradan x'i çekersek x eşittir 0,8 kilogram oluyor. 1 litremiz 20 TL idi. 0 kilograma karşılık geliyormuş aynı zamanda 1 litre. O da demek ki 20 TL olacak. Hemen şöyle yapıyoruz. Elimizde 0,8 kilogramlık zeytinyağımız 20 lira. Bizden 1 kilogramının fiyatını istiyor. 1 kilogramı x liradır diyoruz. Buradan x'i çekip düzenlersek arkadaşlar x eşittir 20 bölü 0,8 olur. 200'ü 8'e bölersek o da 25 olur arkadaşlar. Demek ki 25 TL olmuş oluyor. 6. Aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Birbirine karışmayan X, Y, Z sıvıları bir kaba konulduklarında görünümler aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Birbirine karışmayan sıvılarda öz kütlesi büyük olan aşağıda, öz kütlesi küçük olanlar daha yukarıda bulunur arkadaşlar. Kütle hacim grafiğinde de eğimi büyük olan, tabii kütle burada, hacim ekseni buradaysa eğimi büyük olan yani daha dik olan öz kütlesi daha büyük olacak. Sıralama yaparsak X'in öz kütlesi Z'den, Z'ninki de Y'den büyüktür arkadaşlar. Demek ki en dipte X, Z, Y şeklinde. X, Z, Y şeklinde cevabımız demek ki Edirne olacak diyoruz. 7. Aynı sıcaklıkta birbirine karışmayan KLM sıvılarının bir kaptaki denge durumu şekildeki gibidir. Bu sıvılara ait hacim kütle grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Evet, bu soruda diğerinin tersi gibi kap içerisinde sıvıların konumunu vermiş. Öz kütlesi en büyük olan DL, sonra DM, sonra da DK şeklinde. Ama grafiklerimize dikkat ederseniz hacim kütle yani tam ters çevrilmiş. Bu sefer de sevgili arkadaşlar öz kütlesi büyük olan eğimi küçük olandır. Kütle eksenine yakın olan öz kütlesi büyük olacak. Yani LMK'ya baktığımızda bu sefer de A şıkkı olması lazım. Bakın öz kütlesi en büyük olan bu. Sonra M, sonra K olur. Çünkü hacim kütle grafiği olarak verilmiş. Grafiği tam ters çevirmiş. Bundan dolayı cevabımız Adana olacak. Ya da ikinci bir yol olarak şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela kütlelerini eşit alırsınız. Hacimleri ise L'nin hacmi bu şekilde, M'nin hacmi bu şekilde, K'nın hacmi bu şekilde, D eşittir M bölü V idi. Kütlelerin hepsi eşit aldım. Hacmi en küçük olan kim? L. Hacmi küçük olanın öz kütlesi büyük olacak. İşte öz kütlesi en büyük, sonra bu, sonra bu şeklinde de anlaşılabilir. 8. soru aynı sıcaklıkta ve birbiriyle karışmayan X, Y ve Z sıvıların silindirik kaptaki denge durumu şekilde gösterilmiştir. Y sıvısının kütlesi 100 gram olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Bunun hacmi V, bunun hacmi V, bunun hacmi ise 2V olarak verilmiş.
Öz kütlesi en büyük olan X, sonra Y, sonra Z şeklinde. Bunların öz kütleleri arkadaşlar 4, 2, 1 şeklinde, 10, 2, 1 şeklinde olabilir. Veya 8, 7, 1 şeklinde, 0, 5 şeklinde de olabilir. Her şey olabilir. 1. Z sıvısının kütlesi 100 gram ile 200 gram arasındadır diyor. Z sıvısının kütlesi 100 gram ile 200 gram arasında mı? Arkadaşlar bunun öz kütlesine mesela 4 dersek öz kütlesi. Bunun öz kütlesi eğer 1 ise arkadaşlar 4 çarpı öz kütlesi 4'tü hacmi V, buna 200 diyoruz dV'den. Bununki neyse arkadaşlar bakın ne oluyor? 1 çarpı 2V'den buna da ne diyoruz? 100 diyoruz değil mi? Onun yarısı. Pekala bu 1 değil de 0,5 olamaz mı? Ya da 0,75 olamaz mı? Olabilir. O zaman 100 ile 200 arasındaki ifade kesin doğru denilemez arkadaşlar. 2. X sıvısının kütlesi Y sıvısından fazladır diyor. Evet, X sıvısının kütlesi Y sıvısından kesinlikle fazladır. Çünkü bunun öz kütlesi 4'ten ne olmalı? Büyük olmalı. Yani 4,5 da olabilir, 5 de olabilir. Hacimler eşit olduğu için, öz kütlesi büyük olduğu için bu kesinlikle doğru. 2. X sıvısının kütlesi Z sıvısından fazladır diyor. X sıvısının kütlesi Z sıvısından fazla olmayabilir arkadaşlar. X sıvısının kütlesi Z sıvısından kesin fazla diyemeyiz. Bunu da şöyle bir örnekle anlatmaya çalışayım. Şimdi bakın. Bununkine mesela 4,5 dedik arkadaşlar. Bununki de 4,4 olsun. Bununki de mesela 4,3 olsun örneğin. Şimdi bununki 4,5, X'inkini yazıyorum. Hacmi de V. Kütlesi bu. MX. MZ için yazacak olursak 12'ni de 4,3 çarpı 2V diyoruz. Onu da devam edersek 4,3'ü 2 ile çarparsak 8,6V MZ. Bakın MZ'nin kütlesi MX'ten ne yapabiliyor? Büyük de olabiliyor. Dolayısıyla X sıvısının kütlesi Z sıvısından fazladır. Kesin bu yorumda yapamayız. Kesin doğru olan yalnızca ikinci olacak. Cevap Bolu. 9. Aynı sıcaklıktaki X, Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu sıvılardan farklı oranlarda alınarak yapılan karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olamaz? Sevgili gençler, burada da X'in öz kütlesini bulursak dx hemen grafikten yararlanarak kütlesi 40 bölü 10'dan 4 gram bölü santimetre küp çıkıyor. DY'ninkine bakarsak DY'de 30 bölü 20'den o da 3 bölü 2 yani 1,5 çıkıyor. Şimdi bu iki sıvı karıştığı zaman öz kütle 4 ile 1,5 arasındaki her değeri alabilir. 1,5 veya 1,5'tan küçük, 4 veya 4'ten büyük olamaz. Arasındaki her rakamı alabilir. Biz olamayanı bulacağız arkadaşlar. Bakın 1,5 var burada. Diğerleri 3,5. 4 ile onun arasında 3 olur, 3, 2,5 olur, 2 olur. Demek ki cevap Edirne. 10. Öz kütlesi 1,2 gram bölü santimetre küp olan X sıvısının 100 santimetre küpü ile öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp olan 100 santimetre küp Y sıvısı karıştırılıyormuş. Eşit hacimde karıştırıyorlarmış kısaca. Bu karışımın 45 gramında kaç gram X sıvısı vardır? Şimdi sevgili arkadaşlar, eşit kütlede karıştırıldığı zaman diyelim ki MX bölü MY oranını soruyor bize. Pekala, bu karışımdaki MX bölü MY oranı değişmez. Karışımdaki kütlece oran neyse o karışımdan aldığımız bir miktar sıvının da kütlece oranı aynı olacak. Örneğin karışımda X'ten 300 gram, Y'den 200 gram olsun. Bu karışımdan biz bir miktar sıvı aldığımızda o aldığımız sıvının karışımı da 3'e 2 oranı vardır arkadaşlar. Mesela birine 30, birine işte 20, yani 50 gram aldığımızda 30'a 20 olacak. O zaman ben hemen şöyle diyorum, dikkatli bakın. MX yerine dx çarpı Vx, MY yerine de dy çarpı Vy şeklinde yazıyorum. Çünkü kütlelerin oranı bu. 1.2 100'le çarparsam ne yapar? 120. Öbüründe çarparsam ne yapar? 150 mi yapar? Evet, bunlar arkadaşlar sadeleştiriyorum. En küçük rakamı buluncaya kadar. 12 ve 15 3'te sadeleştir. 4 bölü ne oldu? 5. Bunların karışımdaki kütlece oranları X'inki 4, Y'ninki 5'miş arkadaşlar. O zaman şöyle diyorum, kütlece oranları MX artı MY, dikkatli bakın buraya, eşit 45 olacakmış yeni durumda. MX üssü MY üssü olsun diyelim. MX üssüne 4K diyorum artı MY üssüne de ne diyeceğim arkadaşlar? 5K diyeceğim, eşittir 45'miş. Buradan K'yı çekerseniz dikkat, 9K eşittir 45'ten K'mız 5 gram çıkar mı? Çıkar. Biz hangisinin kütlesini aldık? X'in. X'in kütlesini yerine yazıyorsunuz. Karışımda ne kadar X olduğunu bulmuş oluyoruz. Demek ki 20 gram X varmış diyoruz arkadaşlar. 11 şekildeki 1 ve 2 kaplarında kütle ve hacimleri farklı sıvılar vardır. Birinci kaptan V1, ikinci kaptan V2 hacimli sıvılar alınarak boş olan üçüncü kaba konulduğunda 3 kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit oluyormuş. Buna göre, evet, şunun altını çizmek lazım. Sıvı kütleleri birbirine eşit oluyor 3 kaptaki. Buna göre birinci kaptan alınan sıvının hacmi V1 kaç V'dir diyor. Birinci kaptan V1 hacminde almışız. İkinci kaptan da V2 hacminde almışız. Başlangıçta kaplarımızda birinci kabımızda M1 dersek bulunan sıvı dV'den 2 kere 5 10 dV'lik sıvımız var arkadaşlar. İkinci kabımızda da 4 kere 2 8 dV'lik sıvımız var. 18 dV'lik sıvı var toplamda. Bundan bir miktar, bundan bir miktar alıp buna ilave ettiğimizde o zaman 6 dV 6 dV bölüşecek. İkinci durumda rengimi şöyle değiştiriyorum. Bunda da 6 dV olacak. Bunda da 6 dV kalacak arkadaşlar. O zaman bizim birinci kaptaki sıvıdan aldığımız kütle M üssü dersem bu M1 üssü mü diyeyim, M üssü diyeyim neyse, M üssü dersek aldığımız sıvı demek ki 10 deveden 6 deve kaldığına göre 4 develik sıvı almışız. Kaptan alınan sıvı kütlesi M1'i biz şu şekilde de yazabiliriz. Aldığımız sıvının hacmi V1, aldığımız sıvının öz kütlesi de 2D şeklinde yazılır. Bunlar birbirine eşit olduğu için buradan V1'i çektiğimizde 2V olarak bulunuyor. Demek ki cevabımız Denizli imiş diyoruz. 12. soru şekildeki 1 ve 2 kaplarında öz kütle ve hacimleri farklı sıvılar vardır.
Birinci kaptan M1, ikinci kaptan M2 kütleli sıvı alınarak boş olan üçüncü kaba konulduğunda 3 kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit oluyor. Buna göre M1'in M2 oranı kaçtır? Üstteki sorunun bir değişik versiyonu. Birinci kaptaki sıvının kütlesi 7 deve mi? Evet. İkinci kaptaki sıvının kütlesi ne kadar? 2 kere 4 8 deve mi? Aynen. Demek ki arkadaşlar 3'e böleceğiz. Ne oluyor? 3 kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit oluyormuş. O zaman 5 deve bunda kalacak. 5 deve bunda kalacak. 5 deve de bunda kalacak. 5 deve kalması için ne kadar almam lazım? Demek ki 2 deve alıyoruz bundan. Aldığımız sıvının kütlesi M1. Demek ki 2 deve. Bundan aldığımız sıvı kütlesi M2'de 8 deveden 5 deve kalması için 3 deve almamız gerekiyor. M1'in 2 deve, M2'nin de 3 deve alınması gerekiyormuş. Cevap da 2 bölü 3 Ceyhan olacak. Gri yayıncılıkta çözdüğümüz madde özellikleri konusundan ikinci testimiz bu şekildeydi gençler. Gelecek videomuzda yine gri yayıncılıktan üçüncü testimizi çözeceğiz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.